En kıymetli partnerlerimizsiniz. Protokolümüzün kıymetli üyeleri efendim, hoş geldiniz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Bilsin ki dakikalar sonra sahnemizde onu da ağırlayacağız.
Silifke'nin yolu, seni kimler doğurdu?
Protokolün sayın üyeleri, değerli Silifkeliler, değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birbirini seven insanlar bir araya geldiği zaman mutlu olur. Hayatın tadına erer. Kendini değerli hisseder. Onun için bir arada olmak, sevenlerimizle olmak, sevdiklerimizle olmak bizim enerji kaynağımız. Mustafa Turgut ikinci dönemdir hizmet ediyor. Ben de 2019 yılından bu yana Mersin halkına kesintisiz hizmet ediyorum. Sizlerin desteğiyle bu görevlere geldik. Sizlerin yüzünü kara çıkarmamak için de gece gündüz çalışıyoruz. Sadece ben söylemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da söylüyor. O da bunun farkında. Türkiye'nin özeti diyor Mersin için. Dünyaya birlikte yaşama dersi veren bir şehirdir diyor Mersin için. Aynı düşünüyorum. Siyasi rakip olabiliriz ama Mersin'le ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğinde buluşuyoruz. TÜRKİYE'YE barış buradan gider. Burada barış varsa, huzur varsa Türkiye'de barış olur, kardeşlik olur. Mustafa kardeşimizle sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. O istemesi kolay. Zaten Silifke'nin al yuvarlarlarında, ak yuvarlarlarında Atatürk dedim mi saatler durur, zamanlar durur. Atatürk'ümüz bizim her şeyimiz. Bizim kurucu liderimiz. Ülkemizi kurtaran bir kahraman. Bizim her şeyimiz. Başımızın tacı. Başta Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten, atalarımızdan, mücadele insanlarından aldığımız bayrağı da çok daha yükseklere taşımamız lazım. Mersin'imize sizlere söz verdik. Bütün altyapınız bu dönem sonuna kadar tamamlanacak. Yeşilovacıklar var mı burada? Önümüzdeki günlerde her taraf şantiyeye dönecek. Çok yakın zamanda. Silifke'de Arıtma tesislerimizde sorun var. İkinci etabını çok kısa sürede başlayacağız. Atakum, Atayurt, Arkum burada mısınız? Sizin sorunuz daha da büyük. 3,5 yıl içerisinde bütün altyapı sorunlarınız bitmiş olacak. Bunun sözünü veriyoruz. Mustafa Başkan'la beraber veriyoruz. 88 mahallemiz var. İlçe belediyemizle birlikteliğimiz devam edecek. Birlikten güç doğar. Bizler kardeş belediyeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlı şanlı çalışkan başkanlarının yönettiği iki belediye. Silifke Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi. Devletin dini adalettir. Adalet bir kutup yıldızı gibidir, yerinde durur. Diğer her şey onun etrafında döner. Adalet yoksa benim yarınım yoktur. Çocuklarımın, torunlarımın yarını olmayacaktır. Adalet bizim güvencemizdir. En büyük gücümüzdür. Canımızın, malımızın güvencesidir. Adalet o kadar değerlidir, kutsaldır. Her şeyden öte. Bir belediye başkanı, bir siyasetçi, demokrasiyi içselleştirmiş bir siyasetçi olarak benim beklentim adaletin yerini bulmasıdır. Hukuk çerçevesinde hiçbirimizin suç işleme özgürlüğü yoktur. Ama azami hukuk çerçevesinde yargılanmayı bekleriz. 21. yüzyıl Türkiye'sinde her vatandaşımın hakkıdır bunu beklemek. Derhal belediye başkanlarımız iddianameleri hazırlansın, savunma imkanı verilsin. Bu insanlar sizlere, yurttaşlarımıza hizmet etmek için seçildi. Derhal serbest bırakılsın. Masumiyet karinesi vardır. Bunu çiğnemeyelim. Bizim istediğimiz budur. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Turgut'a, Silifkelilere, ülke dışından gelenlere, şehir dışından gelenlere, burada bizleri bir araya getiren, emeği olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok değerli misafirlerimiz, hemşerilerimiz, 52. Silifke Uluslararası Müzik ve Folklor Festivalimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sosyal belediyecilik dedik ki 2019'dan beri burada bir örneği karşımızda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer Türkiye'ye örnek olan hizmetler gerçekleştirdi. Şimdi biz de 2024'ten itibaren hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem Silifke Belediyesi olarak memnuniyetle birlikte sizlere hizmet etmeye devam ediyoruz.
Festivalimizin kökeni ta 1951'lere dayanıyor. Rahmetli Cavit Erden Silifke Müzik ve Folklor Derneği'ni kurmuştu. Daha sonra 1974 yılında Cavit Erden'in girişimiyle belediye meclisinden karar çıktı ve ilk o zaman bizim festivalimiz başladı. Bizim Silifke'nin 5000 yıllık bir tarihi var. O 5000 yıllık tarihin getirdiği kültürümüz var. Bizim bu kültürü yaşatmamız gerekiyor. Geçmişten aldığımız kültürü ileriye taşımamız gerekiyor ki bunda en önemli etkenlerden birisi de bizim bu Silifke Müzik ve Folklor Festivalimiz. O yüzden ara vermeden her yıl en güzel şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ben katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun mu protokolümüzün kıymetli üyeleri? Haydi söz sizde, sizin de büyük alkışlarınızla. Şahane bir 6 gün bizleri bekliyor. Teşekkür Protokolümüzün kıymetli üyeleri. Yaş kütüğümüzün başında şu anda.
Üzülmesin, ağlamasın, belki gelir yarına can olur. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına can olur. Seher yeli bizim ele gidersen, bilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşı, karşı, ele karşı. Ziyaret olmuşsun, kurban istersin. Teşekkürler.